Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel ve çok faydalı bir videoyla karşınızdayım. Hepinize çok teşekkür ediyorum öncelikle. Her geçen gün üye sayım artıyor arkadaşlar, takım sayım. Şu anda 31 kişiyiz ve 21 arkadaşım aktif, 10 kişi inaktif arkadaşlar. Bu uygulama bize para kazandırmamızı sağlıyor arkadaşlar. Çok güvenilir bir uygulama. Kesinlikle bir kişisel bilgilerinizi paylaşmıyorsunuz. Tek yapmanız gereken arkadaşlar, adınızı giriyorsunuz. Kendinize bir kullanıcı adı belirliyorsunuz. Telefon numaranızı girip size bir SMS geliyor. SMS'inizi doğruluyorsunuz ki size ait olduğunu anlasın program. Robot olmadığınızı anlasın. Ve son olarak da referans kodunu arkadaşlar çok basit olan 44 Mustafa yazarak kolayca bir şekilde arkadaşlar girebilirsiniz. Bakın, referans yani davet koduna 44 Mustafa yazarak üye olursunuz arkadaşlar. Bu uygulama arkadaşlar 8 Aralık 2020'de başladı. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir haftada 200K üyeye sahip oldu. Sonra 500K, sonra 800K ve şu anda arkadaşlar çok yüksek bir üyeye sahip, 1 milyon üyesi var arkadaşlar. Grafiğe baktığımız zaman 100K'dan önce, yani ilk başladığında arkadaşlar 1.6B hızla veriyordu. 100K olduğunda 0.8B hızla verdi. 1 milyon oldu, yani şu anda bize 0.4B hızla veriyor. Ve arkadaşlar bu uygulamada 10 milyon olduğunda 0.2B hızla verecek. 100 milyon olduğunda arkadaşlar 0.1B hızla verecek. 1 milyar olduğunda arkadaşlar 0B hızla verecek. Yani bize herhangi bir B vermeyecek. O yüzden bizim kısa zamanda bu uygulamaya üye olmamız gerekiyor. Arkadaşlar takımım 31 kişi demiştim size. Bu takıma gelirseniz arkadaşlar bu uygulamaya üye olabilirsiniz. Siz de kendi takımınızı oluşturabilirsiniz. Şuradan davet etmeye başla butonuna basıyorsunuz arkadaşlar, şu kısma. Buraya bastığınız zaman kendi kullanıcı adınız çıkıyor arkadaşlar. Buradan paylaş butonundan sizin kullandığınız uygulamalar karşınıza çıkıyor. WhatsApp, Instagram, chat bölümü. İşte buradan panoyu kopyalayıp istediğiniz yere paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Siz bu takıma geldiğiniz zaman size 1.0 kadar arkadaşlar hediye puan verecek. Üyelerinizi yaparsanız arkadaşlar üyelerinizi aktif tutmaya çalışın ki sizin de kazım hızınız artsın. Benim geçen videoda arkadaşlar artı 2.40B hızı veriyordu. Şu anda artı 2.50B hızı veriyor. Siz hiç düşünmeden üye olabilirsiniz arkadaşlar. Sadece referans yani davet kodunu doğru girmeniz gerekiyor. Referans yani davet kodunu zaten arkadaşlar ekranda görüyorsunuz.
Bu uygulamadan para kazanabilmemiz için arkadaşlar herhangi bir yatırım yapmıyoruz. Tek yapmamız gereken arkadaşlar şuradaki ara butonuna 24 saatte bir tıklamak. İsterseniz alarm da kurabilirsiniz arkadaşlar. Geç başlasanız da bir şey olmaz. Sadece birazcık kaybınız olur puan anlamında. Mesela diyelim siz 5.30'da başladınız. Ertesi günün 5.30'unda arkadaşlar buraya tekrar tıklamanız gerekiyor. Peki diyeceksiniz ki ben bu parayı nasıl çekebilirim ya da para kazanmaya nasıl başlayacağım? Arkadaşlar eğer bu uygulama borsaya girerse bizim kazandığımız bu B'ler gerçek paraya dönüşecek arkadaşlar. Örneğin eğer bu uygulama şimdi tutmuş olsaydı 719 B mi olacaktı? Ve de 1B'nin eğer tutarsa tabii arkadaşlar 1B'nin 1 dolarla başlanılacağı düşünülüyor arkadaşlar. 719 dolarım olurdu yani. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi hiçbir kaybınız olmayacak. Hiçbir para yatırmayacaksınız ve gayet güvenli bir uygulama. Kişisel bilgilerinizi paylaşmıyorsunuz. Daha sonra diyelim ki hani buna bir kere tıkladınız. Diyelim tıkladık şu anda. Siz uygulamayı kapatsanız da şu gördüğünüz sayaç kendiliğinden işliyor. Herhangi bir veri kaybı yapmıyor arkadaşlar. Pil kullanımınız azalmıyor. Pilinizi zarar vermiyor arkadaşlar. Demek istediğim, biz şu anda arkadaşlar teknoloji çağındayız ve bizim teknoloji çağına ayak uydurmamız gerekiyor ki bir şeyler elde edelim arkadaşlar. Yani sadece birazcık sabırlı olmamız gerekiyor. Benim diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Meraklı Arı TV kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.